Trafiğe takıldığınızda, iş arkadaşınız haksızlık yaptığında ya da en sevdiğiniz kahve makinesinin bozuk olduğunu gördüğünüzde içinizdeki o öfke hissini tanıyor musunuz? 7 gün boyunca antik bir felsefenin rehberliğinde öfkemi kontrol etmeyi değil, onu hissetmeyi ve serbest bırakmayı denedim. Bu duygusuz bir robot gibi olmak mıydı? Yoksa duygularımı yöneterek gerçek bir özgürlük müydü? Hadi gelin beraber bakalım. Daha başladığım gün bir sunum için hazırlanırken bilgisayarım bir sıkıntı yaşadı. Normalde sinirden deliye dönerdim ama bu kez kendime bu durum kontrolümde değil dedim. Kontrolümde olan şey bu duruma verdiğim tepki. O an için sadece derin bir nefes aldım. Çözüme odaklandım. Telefonumdan işlerime devam ettim ve sunumu yetiştirdim. Bu bir robot gibi hissetmek değildi. Bu anlık bir tepki yerine bilinçli bir seçim yapmaktı. Hafta boyunca da her gün bu prensibi uyguladım. Trafikte beklerken, öfkeli birine maruz kaldığımda, hatta en basitinden bir siparişim yanlış geldiğinde her seferinde durup kendime şu soruyu sordum. Bu olayı kontrol edebilir miyim? Hayır. Peki bu olaya verdiğim tepkiyi kontrol edebilir miyim? Evet. Bu basit soru içimdeki öfke bulutlarının dağılmasını sağladı. En zoru bana yakın olan birinin yaptığı eleştiriye sinirlenmek yerine onu anlamaya çalışmaktı. 7 günün sonunda sihirli bir şekilde öfkesiz bir insan olmadım tabii ki de. Hala sinirleniyorum ama artık öfke duygusu beni kontrol etmiyor. O sadece bir duygu. Ben onu hissetmeyi ve sonra bırakmayı öğrendim. Asıl güç dış olaylara değil kendi iç tepkime odaklandığımda ortaya çıktı. Bu hayatı sadece olduğu gibi kabul etme değil, onu kendi şartlarımda yaşama gücüydü aslında. Öfkenizin sizi değil, sizin onu yönettiğiniz bir dünya hayal edin. Bu sadece 7 gün sürdü. Şimdi sıra sizde. Bu videoyu trafikte sinirlenen arkadaşına gönder ve bir sonraki meydan okumamız için fikirlerini yoruma yaz. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.